Boşanmalardaki o en zor, en can yakan soru, çocuk kimde kalacak? İşte tam o an iki insanın sevgisinin bir hukuk mücadelesine dönüştüğü o kritik andır. Gelin bir hakimin gözünden bu sürece yakından bakalım. Karşımızda Hakan var baba. Diyor ki oğlumuza daha iyi bir gelecek verebilirim. Özel okullar için, harika bir ev için maddi gücüm var. Yani Hakan'ın argümanı aslında çok net. Konfor, imkanlar ve daha parlak bir gelecek vaadi. Ama anne Elif'in cevabı bambaşka bir yerden geliyor. O da diyor ki, para her şey değil ki. Onun bana ihtiyacı var. Her doktor randevusunda, her veli toplantısında ben vardım yanında. Gördüğünüz gibi Elif'in vurgusu tamamen farklı. Duygusal bağ, günlük ilgi ve istikrar. İşte durum bu. İkisi de çocuğunu çok seven iki ebeveyn, iki tamamen zıt bakış açısı. Peki mahkeme bu durumda ne yapacak? 7 yaşındaki Arda'nın geleceğini hangi kritere göre nasıl belirleyecek? İşte bu analizin temelindeki soru da tam olarak bu. Şimdi bu duygusal ve karmaşık aile denkleminden bir anlığına çıkalım ve işin hukuki tarafına, yani mahkemenin pusulasının neyi gösterdiğine odaklanalım. Bakın, bir velayet davasında hakimin aklındaki tek bir şey vardır, tek bir kural: çocuğun üstün yararı. Yani çocuğun iyiliği, güvenliği ve gelişimi her şeyden ama her şeyden önce gelir. Amaç anneyi ya da babayı kazandırmak değil, asla.
Yani şunu iyice netleştirelim, mahkeme kimseyi ödüllendirmek ya da cezalandırmak için orada değil. Tek bir işi var, çocuk için mümkün olan en iyi geleceği tasarlamak. İşte o noktada tartışma artık anne ile baba arasında olmaktan çıkıyor ve tamamen çocuğun ihtiyaçlarına odaklanıyor.
İyi de çocuğun yararı kulağa biraz soyut gelmiyor mu? Bir hakim bunu nasıl somut bir karara dönüştürür? İşte tam bu noktada ellerinde bir nevi kontrol listesi var. Adım adım ilerleyen metodik bir yaklaşım. Hadi gelin şu 8 maddeye hızlıca bakalım. Çocuğun yaşı, cinsiyeti, sağlık ve eğitim durumu, yaşam koşulları, ebeveynlerin genel durumu, kardeşler var mı, çocuğun kendi fikri, anne babanın sağlığı ve belki de en önemlisi ebeveynlerin birbirleriyle olan ilişkiyi destekleme potansiyeli. Şimdi bu listeyi alıp Arda'nın davasını uygulayalım, bakalım ne çıkacak. İlk madde yaş. Arda 7 yaşında. Genellikle bu yaşlardaki bir çocuğun hani o günlük bakım ve şefkat ihtiyacı için anneye daha yakın olduğu düşünülür. İkinci madde sağlık. Arda'da hafif bir dikkat eksikliği var ve dosyaya baktığımızda ne görüyoruz? Bütün doktor randevularını, terapilerini organize eden, takip eden kişi anne Elif. Bu Elif için önemli bir artı puan, değil mi? Gelelim ev ortamlarına. Hakan'ın durumu finansal olarak çok daha iyi. Bu daha büyük, daha lüks bir ev demek. Diğer yanda Elif var, o evden çalışıyor. Bu da ne anlama geliyor? Arda'yla daha fazla vakit, daha istikrarlı bir günlük rutin demek. İşte burada mahkeme genellikle paraya değil, o istikrarlı ve sevgi dolu ortama öncelik veriyor. Peki, bazı maddeler var ki skoru değiştirmiyor. Mesela bu davada her iki ebeveynin de ahlaki durumu iyi, ciddi sağlık sorunları yok. Arda'nın kardeşi de olmadığı için bu konu da gündem dışı. Yani bu üç maddede durum eşit, kimse öne geçmiyor.
Ve en hassas konulardan biri, Arda ne düşünüyor? Henüz 7 yaşında olduğu için mahkemede doğrudan ifade veremiyor tabii. Ama sosyal hizmet uzmanının hazırladığı rapor çok şey anlatıyor. Rapor diyor ki, Arda ikisini de seviyor evet, ama anneyi günlük hayatının merkezi, babayı ise daha çok hafta sonu eğlencesi olarak görüyor. Bu Arda'nın asıl bağının kiminle olduğuna dair çok güçlü bir ipucu. Ama şimdi geldik belki de tüm davanın seyrini değiştiren o kilit soruya. Hakimin asıl baktığı şey şu, hangi ebeveyn çocuğun diğeriyle olan ilişkisini baltalamak yerine destekleyecek? İşte bu çok ama çok önemli. Dosyaya göre Elif bu konuda gerçekten bir adım önde. Raporda ne yazıyor? Hakan iş için şehir dışındayken bile Elif, Arda'yı babasıyla görüntülü konuşması için sürekli teşvik etmiş. Yani aralarındaki bağı koparmamak için çaba göstermiş. Hakan tarafında ise durum biraz farklı. Raporlarda Hakan'ın görüşme günlerini bazen zorlaştırdığı, hatta daha kötüsü çocuğun yanında Elif hakkında olumsuz şeyler söylediği belirtiliyor.
İşte bu, mahkemenin gözünde affedilir bir şey değil. Bir çocuğu diğer ebeveyne yabancılaştırmaya çalışmak, en büyük ebeveynlik hatalarından biri olarak kabul ediliyor. Ve bu son maddeyle birlikte terazinin kefesi net bir şekilde Elif'e doğru kayıyor.
Bütün bu 8 madde tek tek dikkatle değerlendirildi. Artık hakim kararını vermeye hazır. Gelin bakalım sonuç ne olmuş ve bu karar aile için ne ifade ediyor? Ve karar, mahkeme Arda'nın velayetini anne Elif'e veriyor. Gerekçe çocuğun üstün yararı. Ama bu, Hakan'ın artık Arda'nın hayatında olmayacağı anlamına gelmiyor, sakın öyle düşünmeyin. Mahkeme babanın oğluyla bağını korumak için çok net bir takvim belirliyor. Her ayın belirli hafta sonları, sömestr tatilinin bir bölümü, yaz tatilinin koskoca bir ayı ve bayram günleri Arda babasıyla olacak.
Aslında olayı şöyle bakmak lazım. Bu birinin kazanıp diğerinin kaybettiği bir maç değil. Bu Arda'nın hem annesiyle hem de babasıyla güçlü ve sağlıklı bir ilişki kurmaya devam etmesi için mahkemenin hazırladığı bir yol haritası.
Peki bu hikayeden ne öğreniyoruz? 1. Tek bir kural var, o da çocuğun iyiliği. 2. Sevgi ve ilgi çoğu zaman paradan çok daha değerli. 3. Diğer ebeveynle köprüleri atmak değil, aksine kurmak zorundasınız. Ve en önemlisi, velayet bir ego savaşı değil, bir sorumluluktur.
Ve son olarak size şu soruyu bırakıyorum. Velayet davası kazanılması gereken bir savaş mı, yoksa birlikte üstlenilmesi gereken bir sorumluluk mu? Sanırım bu olay cevabın çok net olduğunu gösteriyor.